Limonata ikram etmek sence uygun mu?
Değişiklik olsun dedim. Yani Türk kahvesi hazır, limonatayı kendim yaptığım için onu sunmak istedim.
Kahveler oldu galiba.
Evet oldu, alayım ben kahvemi dış ses.
Neyse Melekçim, ben salona geçiyorum, sen de kahveleri doldurup gelirsin.
Tamam dış ses, geliyorum.
Heh, geldi. Zigon alalım, yardım edelim. Sağ ol Yoncacığım.
Rica ederim.
Şöyle.
Aman
Teşekkür ederim Melek.
Afiyet olsun. Şöyle.
Aman burada da bir dökülme vakası
Bir tane daha isterseniz zigon verin arkadaşınıza.
ben Hemen.
Teşekkürler.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben bu uzun kadehleri görünce vallahi yüreğim ağzıma geliyor.
Benim de.
Taşıması da zor oluyor.
Gün geçmiyor ki bir tanesi dökülmesin. Bugün dökülmesin mümkünse.
Korkuyorum.
Taşıması da zor olmuyor mu acaba böyle ya uzunlarda da?
Yani riskli ama şık olmuş.
Hayır, aslında çok kolay taşınıyor. Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun. Şöyle Aslı Hanım'ın.
Canım teşekkür ederim. Ay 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 ay.
Size özel
Ay, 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 ay.
Size özel aslında.
Ay, Bir şey.
Çok güzel. Hazırlanmış.
Bu ne afilli bir şey bu.
Size özel Aslı Hanım.
Aa.
Farklı olsun istedim.
Ya estağfurullah yani hepsi çok şık. Ama ben buna bayıldım, bunu ilk defa böyle bir şey görüyorum. Şöyle koyayım mı?
Teşekkür ederim. Tabii ki de koyabilirsiniz.
Aa, çok güzel.
Kafesin içinde Türk kahvesi.
Çok güzel değil mi?
Gerçekten çok şık Aslı Hanım.
Farklı olmuş.
Yani çok beğendim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Zaten bence bunlar bile insanı özel hisseden, e, hissettiren bir sunum olmuş açıkçası.
Afiyet olsun.
Şu da çok güzel, pahalı bir şeymiş ya.
beş yüz T L.
Yok artık.
Sadece o. Evet.
Sadece o.
Evet.
Evet.
O sebepten bir tane. <laughs>
Ondan
Bize yok o yüzden.
Bir tane.
Herkese var.
Hepimiz tek tek kullanalım diye. Ben bunu çok beğendim. Gerçekten hiç görmedim böyle bir şey.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok şık.
Ben misafirlerime hep özenle e, bir şeyler hazırlarım. Evet.
Hı hı.
En güzel parçalarımı çıkarırım evde. Saklamam öyle. Her gelen misafirime özenle hazırlamayı çok severim.
Ay, aferin ya. Bak dört yıl evli olmasına rağmen hani aman demiyor yani.
Evet.
Hala evini sev- seviyorsun.
Çok seviyorum evimi.
Ne burcusun sen Melek?
Aslan burcuyum.
Wow, aslanın ihtişamı.
Burcunu taşıyor aslanım, evet.
Evet.
Vallahi öyle. Mesela benim bir Naciye var, manevi kardeşim. O da aslan burcu.
Hı hı.
Allah'ım ben hiçbir normal bir kahve sunumu görmedim onda. O da kahve, en sevdiği şey kahve. O da böyle çok afilli sunumlar hazırlar, böyle arada birlikte içeriz karşılıklı.
Evet, ben de çok severim.
Kestane şekeri mi bu?
Evet, kestane şekeri.
Sen çıkın.
Wow, Bursa'ya özgü.
Evet.
Evet.
Güzel düşünmüş.
Çok siz.
Melek'cim peki neden Türk kahvenin yanında limonata?
Hı.
Çünkü e, ben limonatayı e, çok güzel yaparım. Herkes de çok söyler. Size de tattırmak istedim.
El yapımı mı limonata?
Kendin mi yaptın?
El yapımı kendim yaptım, evet. Dün akşam yaptım.
Oo.
Tadalım bakalım.
Bakalım tadına.
Yanında kahve sunman doğru olmuş mu sizce?
Neden?
Bence değişiklik olmuş.
Soda, soda ile limonata arasında ne fark var ki? O da soğuk bir içecek. Yanında sunuyoruz.
Bilmem, biz hiç tercih etmiyoruz ya bu tarz şeyleri. O yüzden sormak istedim.
İşte farklılık katmış
Hani kahveyle
Farklılık yaptım.
belki de.
Farklılık olsun diye.
limonata yanında farklı bir şey beklerdim.
Sadece limonata ile kestane şekeri bile sunabilirdin. Hani kahve olmayabilirdi de.
Aynen Seda'ya katılıyorum.
Kahve sunumu benim için önemli. Genelde misafirlerimi evimde kahve içmeden çıkarmak istemem. Kahve benim için önemli.
Vallahi dolu dolu bir ikram.
Bence de.
Evet, dolu.
Sıradan değil yani.
Afiyet şifa.
Zeliha, bir şey beğen Allah rızası için bir şey beğen.
Aslı Hanım, bugün benim günüm.
Efendim, senin günün. Senin günün geçmedi mi?
Evet, bugün ben. Yok, bugün ben kendimi bomba gibi getirdim.
Bomba gibi getirdin, salonun ortasına bıraktın.
Evet.
Her an patlayabilir.
Aman rica ederim.
Her an herkese.
Üstümüze doğru
<laughs>
Biz dikkat edelim de.
gelmesin. Evet, e, burada da bakın işlemeli bir şey kullanmış.
Evet, el işlemesi o da.
Boncuk işi sanırım o.
Boncuk işlemi.
Değil mi? Çok güzel.
Kız kardeşim yaptı onu da.
Çok güzel Aslı Hanım.
Kız kardeşim, evet.
Aa, sağ olsun. Peki fincanların fiyatını öğrenebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Fincanları dört yüz elli T L'ye aldım.
Ha, altı tane değil mi?
Evet, altılı.
Güzel.
Peki bu tepsileri?
Tepsileri de beş yüz T L'ye aldım.
Fincana ait.
Altı
Evet, çok
Evet,
tanesini mi?
güzel.
altı tanesini beş yüz T L'ye aldım.
Pahalı değil mi ya biraz?
Ama şey kararmaz, birazcık şey, evet.
Ha, şey.
Aa, bu da doğal taş.
Evet, taşta.
Stresi alan taşlar. Ha? Dur bakalım. Hmm. Kahvede çok güzel olmuş.
Limonatanın kokusu da öyle. Kahve ile limonatayı çok bağdaştıramadım ama limonata ev yapımıymış, çok beğendim. Sunumlukları güzel olabilir ama kahve ve limonata birbiriyle uyumlu değil. Beğenemedim.
Kahveyle limonatayı nasıl bağdaştıramıyorsunuz ya? Bence çok tatlı bir ikili.
Evet, hem limonatalarımızı, kahvelerimizi yudumlayalım, hem de bence artık salon yorumuna geçelim.